Merhabalar, ben Emrecan, bugün sizlerle Minecraft Hunger Games oynuyoruz. Yanımda İbrahim var.
Tamam başlıyorum. Merhaba arkadaşlar, benim İbrahim.
İbrahim bak.
Sizlerle Minecraft Hunger Games çekiyorum. Yanımda Emrecan var. Emrecan neredesin?
İbrahim neredesin sen?
Buradaymış. Emrecan, ben de sana bakıyorum. Direkt ortaya dalalım biz.
Ortadan sonra hemen şu senin olduğun yere geleceğim, tamam mı? Senin olduğun yerin...
Benim olduğum... Ana! Benim olduğum yerin arkasında chest var. Ben direkt arkaya gidiyorum.
Tamam. Tamam sen oraya git. Ben oraya geleceğim, tamam mı? Chest'i alayım.
Sen beni gördün mü ki?
Gördüm. Timsah bir tane kepçük ağzı bir tane ayı var.
Aynen o benim. Aha oğlum adam saldırıyor. Ya öf.
Ya yapma. Geliyorum geliyorum geliyorum. Tamam kaç sen kaç. Adam sana bakmıyor, tamam kaç.
Ha, doğru bakmıyor.
Kaç mal.
Gel. Ha gel. Gel evlere saldırak.
Sen beni takip et, ben oradayım. Ha buralar yakın la, adam bizi öldürür, gel.
Adamdan korksak insan. Aha chest. Oo taş balta. İki tane diamond. Aa, ne diamond'ı? İki tane demir iron. Ne?
Sevindim lan. Ver o bari demirleri ver lan.
Hayır. Arkadan adam geliyor baltalı, kaç.
Dal o zaman mal.
Ben niye dalıyorum lan?
Salak baltam var. Dalma ya da boş ver. Dal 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 dal, taş baltası var.
Neredesin? Nerede? Çık. Çık Emrecan sen.
Al al, al onu al. Aa içeri kaçtı tamam. Kanki al onu al onu.
Oha adam bana çok pis bir geçiriyor. Al.
Oo hepsi benim. Aa bende de demir var.
Var mı? Kaç tane?
Bilmiyorum, al şunu. Şunu da.
Eyvallah. Cürüm.
Şunu da. Yürüm.
Bu güzel. Cürüm. O laf da yeni çıkmış. Millet birbirine diyor. <laughs> Ben demeye utanıyorum.
Aa chest. Ma önceden vardı da kullanmıyorlardı.
Ha, dur bekle, canım da olsun la bir canım.
Yürüm sen çok çürüksün ya. Tamam kanka ver ya bana şey ver.
Ney?
Demirleri ver, bir tane demir ver.
Bende iki tane var oğlum.
Tamam bir tanesini ver.
Gold var mı sende?
Yok işte kardeş payı yapak gel. Al chest.
Ne kardeş var ya? O zaman sende iki ben.
Oo taş kılıç tamam al. Aa boh ha, al sen şunu. Demir ver, altın vereyim.
Ana. Yok olmaz o. Stick var mı?
Ya. Aa adam. Adam ismi gördüm sanki.
La.
Aa orada taş şey var. Al şuradan ceket al.
Oğlum üstümde demir var, ne ceket?
Ana. Sende ne ara vardı lan?
Stick var mı?
Aa adam. Sen misin?
Mal amına koyayım. Stick var mı stick?
Aa chest. Bilmiyorum. Oo iki altınım oldu.
Steam var mı?
Yok lan.
Bir bilmiyorum diyorum, bir yok diyorum. Aha taş kılıç. Aha stick. Hemen alayım. <laughs> Aldım vallahi billahi aldım.
Nerede la?
Stick aldım.
Ma ben bakmadım bile oraya.
Dur dur. Benim acil şey bulmam lazım.
Tamam buluruz gezdiğimiz yerlerde, gel ya.
Lan şu evler de vardır.
Tamam gel bari bu evde vardır. Aa chest.
Pampa saldır.
Burayı ifşa ettik.
Al şunu al. Al al.
Neye?
Sende var mı pantolon?
Chest'te mi?
Pantolon var mı? Attım.
Var. Zincir var.
Git al şunu. Heh, ben geçeyim oradan. <laughs> Adam adam adam. Gel gel.
Nerede? Saldırmayalım bence. Emrecan saldır, kaç geri. Helal helal helal.
Oo pro. Oyundan çıktı şerefsiz.
Oyundan mı çık? Ben de öldüm.
He, itemleri düşmesin diye.
Şerefsiz işte. Akıllı.
Aa, stick.
Sende de mi var? Tamam. Bence burada vardır crafting table. Aha vallahi var lan.
Ana yemin et.
Vallahi dur şuradan iron'ı diz.
Oğlum ben de bir tane daha iron olsa var ya.
Oho. Golden var mı?
Var.
Emrecan o düşen iron'ı ver. Vallahi bak, konuşmam, vallahi konuşmam.
<laughs>
Yemin ettim.
Ay şu kılıcın güzelliğine bak.
Emrecan yemin ettim.
Şu kılıcın güzelliğine bak.
Emrecan yemin ettim.
Al hadi al.
Golden var mı?
Var.
Al sen de altın kılıç yap.
Mal tahta da taş daha iyi.
Emin misin?
Evet. Hatta bakayım bir daha abi.
Ben pek emin.
Mal evet, iron artı 6 taş artı 5 gold. Bir daha bakayım bir dakika bir.
Nereden bakıyorsun?
Üstüne lan mal.
Artı 6, artı 5. Gold kaç?
Aa, gold da artı 4'müş.
Artı 4. Taş o zaman daha iyi. Gel.
Mal yeni mi öğreniyor? <laughs> Güzel la bu bölüm.
Bu el bizde o zaman ya. Sorun.
Mal be millet şu an diamond set yaptı.
Gel şurada da chest var. Oğlum sen bu chestleri niye görmüyorsun hiç? Ekmek. İki tane çubuk.
Oğlum demir olursa bana vereceksin, tamam mı?
Demir aynen sana vereceğim. Bence buradan fazla uzaklaşmayalım. Çünkü ama bu zor ya.
Ya buluruz buluruz ya. Crafting table.
Buraya girdik sanırım ya.
Yok lan.
Ben şu arkalara bir bakayım ama.
Aa, chest. Oo, iki tane hem de.
Ne?
Chest.
Chest. Ha, iyi.
Aa, al şurada ok var, al.
Oğlum ok dışında sana dur demir bulmamız lazım.
Al şunu al. Aldın mı?
Aldım aldım. Yay malo.
Ay ya işte. Üst kata gel.
Sende kaç demir var?
Anas bir tane. La bir tane vardı.
Ve bende de bir tane var.
Ha, o bir tane sana geçmiş. Ver o zaman.
Ha. Şurada da chest var. Bir dakika sen açmışsındır belki bakayım.
Açmadım.
Açmamışsın.
Aa, burada da chest var. Onun sikmiş kafaları görünce ödüm patladı. Bu ne la, hep taş taş balta.
Sen neredesin şu an?
Aa, ben video kaydetmiyorum.
Yemin et.
Şaka şaka. Kaydetmesin.
Neredesin şu an?
Yukarıdayım.
Yukarısı da mı var la buranın? Tamam aşağı in, gel aşağı in.
Bekle bir kat daha yukarı çıktım.
Ana iskelet var, korktum lan.
Aynen, ben de oradan korktum.
Buglan açmaya çalışıyorum.
Ben açarım. Sen çık, ben açarım. Emrecan çıkartacağım. Adam var karşıda Emrecan, koş. Koş.
Ma bir şey yok ya.
Ya oğlum. Oğlum adam da iron çıkar bir tane bence. Emrecan. Gel gidek bence.
Çıkmaz.
Oğlum burada iki tane cam var. Arka arkaya iki cam var galiba. Ama pek emin değilim.
Aman koyayım, burada kapı varmış ya. <laughs> İbrahim videoyu durdurdu kesin. He pampalar, ne yapıyorsunuz? Hop. Ana her açtığım chest'te taş balta. Şu mal nerede lan? Hii, oyundan çıktıysa? Ha yok. Aa İbrahim gel, sana şey yapacağım. Altın ayakkabı yapacağım, gel. Crafting table bul. Tamamsa domal. Tamamsa domal. Tamamsa domal. Hah aferin, böyle domal. <laughs> Adama gidek gel.
Tamam anam. Şey, anam. Anam geldim.
Gel adam adam.
Nerede adam? Dur beni de bekle oğlum, tek başına sakın gideyim deme.
Oğlum ben kim bilmiyor musun? Ölüyorum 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 ölüyorum.
Biliyorum.
Onun hiç ödüm patladı.
Yemin et.
Ödüm patladı.
Oha öldüm.
Ne?
Apple. Lan niye bana vuruyorsun?
Ha sen misin? <laughs>
Mal ya, yarım canım kaldı.
Yemin et.
Vallahi.
Vallahi sen değilsin zannettim lan.
Geri zekalı la, yemin ederim mal la bu.
O iki tane adam geliyor İbrahim, kaç. Vallahi iki tane adam geliyor, isimlerini gördüm. Gel.
Nereden?
Gel aşağı gel, gerizekalı aşağı gel. <laughs> Gel şuraya.
<laughs> Emrecan. Bekle beni.
Aa şuradalar.
Sakın gitme. İki canım var Emrecan, topu topu.
Onlar bizi görmedi, ta uzaktaymış.
Neredesin?
Gel.
Emrecan neredesin?
Şu adamdaki zırhı ver çabuk.
Zırh yok ki.
O iki demirim var, çabuk.
Yemin et.
Vallahi. Ben, oğlum iki tane demirim var diyorum. Gel gel. Gel. Adam geliyor arkanda İbrahim. Adam arkanda. Kaç kaç. İbrahim bana yardım et mal, demir kılıçsın, yardım et. Of headshot. Oo. Gel la buraya. Gel la buraya. Hayırdır la? Dis mi attın la sen bana?
İbrahim dal dal dal. Hadi helal, ver ver ver. Şu baltalıya dal, öleceğim. Tamamdır. Adamsın kanka, 4 tane demirim oldu. Sanki şu an şizofrenmiş gibi tek başına konuşuyorum.
Bu el kesin bizde bak. Ben sana ciddiyim söylüyorum, bu el kesin bizde.
La demir kılıç versene.
Ne?
Demir kılıç ver de boşuna yapmayayım.
Demir kılıç yok ki.
Yok mu?
Yok.
Yok mu? Adamda vardı sanki.
Hayır, adamda şey taş vardı.
Oğlum bana ok versene la.
Yay mı?
Ok ok.
22 tane var, vermem.
Oğlum ya vallahi ayıp ediyorsun.
Kaç tane istiyorsun?
On yarısını ver işte.
Yarısını nasıl verecektik? Neye basıyorduk?
Sağ tık yap, bölüşüyor.
Ah.
La bebe atacağın yere sokayım.
11 tane attım işte al.
Hepsini aldım attığım itemlerin. Ha bir de üst ver, zırh üst ver, zırh üst ver, zırh üst.
Dur şunları da yere atayım. Demir pantolon mu iyi, zincir pantolon mu?
Demir tabii ki de mal.
Demir mi? Tamam.
Zırh üst varsa versene.
Zırh üst yok maalesef.
Vardı sanki adamda.
Var. Ben de öyle gördüm ama hiçbir bilgim yok. Oğlum şey yapak.
Gel crafting table'a gel.
Şurada itemleri düştü. Alamadık sanki.
Oğlum.
Hepsini. Yo, almışız.
Aa pantolon var burada, gel. Demir de buldum.
Dur.
5 demirimiz var.
Oo, maşallah. Bende de 3 tane gold var.
Bende de 4 tane gold var.
Tamam şey yaparız. Ama yok, lazım değildi.
Kanka ama nasıldık la?
Gel gel, şurada chest var. Şunu bir aç.
5 kişi kaldı kanka.
Biliyorum, bir iki kişi daha öldü mü gerisi basit.
Nerede? Oğlum gel şu crafting table'a gidiyoruz baştaki, oraya gel, tamam mı?
Orası nerede işte?
Gel sen gel.
Tamam, ben seni takip ediyorum. Dur bir dakika, bir yemek yiyeyim. Canım da çok az.
Tamam gel ya lütfen oğlum, hemen başlarsa şimdi deathmatch.
Ben seni takip ediyorum. Oğlum 3 kişi de başlıyor, korkma.
Ölürse birden ikisi.
Ama 60 saniye de geri sayıyor oğlum. Ne olacak?
Aa orta burası lan. Ha gel, ortaysa ortada vardır.
Ortada vardır aynen. Daha saldır. Fazla uzaklaşmadık ki oğlum zaten.
Sen beni koru.
Ben seni korurum tabii ki de. Korumak benim işim.
Nerede la crafting table?
Yuppi. Yok o zaman burada yok.
La oğlum ortada, her map'in ortasında vardır.
Aha var var altta.
Ne altı?
Çıktı ortaya. Bak bak, inip inip çıkıyor.
Ha.
Ya çıktı. Yap bas hemen.
Ben buraya gelince çıkıyor, oraya basınca.
Ben Ha doğru. Sen yap oradan hemen. Bende de kaç var? 3 tane gold var. Bir şey. Aa ben de ok yapayım dur. Oku nasıl yapıyorduk?
Ben de bilmiyorum, <laughs> unuttum.
Çakmak taşı koyuyorduk. Tüy koyuyorduk. Bir de stick. Ama bunların...
E bende hepsi var.
Aha. Yapayım mı?
Yap, ben de yapacağım. Nasıl?
27 tane oldu. 27 tane oldu.
Nasıl yapıyorum?
En üstte çakmak taşı koyacağım bir tane.
Evet.
Ortaya stick.
Evet.
Onun altına tüy.
Heh yaptım.
Kaç tane verdi?
20 tane oldu. Şey stick verdi, biraz daha olsun la.
Stick mi? Ah. 2 tane var vallahi.
Tamam at üstüme at.
Attım.
Dalı dalı donu dı da.
Tamam, 28 tane oldu.
Oldu mu? Güzel.
3 tane demir var, lazımsa vereyim.
Aha! Oha!
Ananı sikeyim. Kaç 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 kaç. Geliyor mu arkamdan?
Öldüm bile. Öldüm. Oğlum bu kaç oldu ama yeter ya. Hep arkamdan geliyorlar.
Ma atalım lan.
Sende o, sende. Atacağım tabi. Sende o. Ölme hadi be. Dayan Emrecan. Dayan.
Aa, canım çok az.
Kaç, bende Apple vardı ya. Gold Apple vardı bende ya. Gitmek öf be.
Ya sikim böyle oyunu ya. Bekle la, kim kazanacak izleyek, videoyu atak.
Zaten şimdi deathmatch başlayacak 60 saniye. Bende Apple vardı ki kim aldı Gold Apple? Adam aldıysa yaşadı, helal olsun.
İyi şunlar takım.
Bir bakayım. Ana almış lan.
Andy Gorilla. Orospu çocuğu.
Adam dizdi şu an var ya, bu kesin bunda her şey.
Ama iyi pro ha bu adam.
Tanıyor mu ki?
Mal güzel öldürdü yani. Ama oğlum o kadar ok vurdum la.
Lan oğlum benimki video çekmiyormuş. Şimdi başlattım videoyu. Oha.
Ben de inandım ya.
Vallahi Kur'an çarpsın. Ama yanlışlıkla şeye basmışım. Q'ya basmışım, şimdi başladı. Yani başları çekti.
Ha tamam.
Çekmemezlik yapmadı. Şimdi yanlışlıkla şey yapmışım. Bak ya, ateşte yakıyor itemleri. Akıllı.
Oğlum moralim bozuldu. Ben bu adamı nasıl alamadım ya? Ben mal gibi okla vurdum.
Oğlum
Kılıçtan da alacaktım işte.
birden saldırdı. Adam full iron dizdi, görüyor musun?
Biraz vursaydım bari.
Vuramadım oğlum, şaşırdım, suyun içine daldı benimki.
Ben diyorum bunun canı gidiyor.
Lan ben de diyorum Emrecan bana niye vuruyor diyor.
<laughs>
Kim alır sence buradan, bir bakalım.
Bizi öldüren orospu hangisi?
Bunda taş kılıç var, bu alamaz. Oha benimki.
Bizi hangisi öldürdü? Andy Gorilla.
Engiro gorilla bak, diğer akıllı kaçıyor.
<laughs> Ne?
Oo bu uzatacak oğlum o zaman.
Ege Ege Ege. Ma uzatamaz. Kaçtığında ölüyor otomatikman. MCSG'nin özelliği var.
Aa, yeni öğrendim bunu.
Bak şimdi map dışına çıksın ölecek. Nerede lan la bunlar?
İkisi şu an birbirini kovalıyorlar. Diğeri de uzaktan izliyor.
Aa bak, o uzakta izleyen canı gidecek, görürsün. Bak görüyor musun nasıl canı gidiyor?
Aha gidiyor.
Bak bak.
Aha şimşek çarpıp duruyor adama.
<laughs> Ne diyorum lan? <laughs>
Şimşek çakıp durdu oğlum adama.
Evet.
İki kişi kaldılar. Kim aldı? Engir'i almış.
Oğlum şerefsize bak, Engri dördümüzü de aldı la.
Vallahi piç ya. Saldır işte. Demirim var. Aha şampiyon Engir'e.
Oha ya.
Helal olsun ya.
Bu helal olsun, haram olsun.
Ya oğlum ama benim şeyim, benim elmam sayesinde kazandı.
<laughs>
Hemen 7 başlangıçta. Neyse artık diye.
Ben söveceğim.
O diamondlara bak be. 5 tane diamond attı.
Neyse arkadaşlar, bu videoyla bu kadar da iyi izlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Bir